Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Aralık ayı tabak fallarınızı yapıyorum Oğlak Burcu. Birinci kanalımda var Kahve Faslı. Oraya da farklı videolar paylaşıyorum. Bireysel danışmanlık veriyorum. sıfır beş yüz otuz sekiz iki yüz doksan iki doksan iki yetmiş beşten WhatsApp'tan benimle iletişim kurabilirsiniz. Arkadaşlar, tabii Oğlak Burcu biliyorsunuz Kasım ayında sizin pozitif taraflarınızı paylaşmıştım. Şimdi de negatif taraflarınızı paylaşacağım. Oğlak Burcu, görev düşkünü, duygusallıktan uzak, soğuk, cimri, kontrol delisi, katı, çekingen, korkak, münzevi, fazla or, or, otoriter, hesapçı, çıkarcı diye sizin de negatif, kötü taraflarınızmış söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, şöyle bir fala dönelim şimdi. Evet, evet, evet. Şöyle bir baktığımızda aslında burada şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, bir yere gidiyorsunuz, bir karar vermişsiniz, gidiyorsunuz ama yani mecburiyetten gitmek, mecburiyetten uzaklaşmak olabilir, taşınmak olabilir, e, ziyaret olabilir. E, bunu yapıyorsunuz ama bunu buna tam da emin değilsiniz. Yani aslında bunu yapmak gerekiyor. Çünkü dengeleri oturtturmam için, dengeleri e, güzel bir şekilde oturması için bunu yapmam lazım. Yani buradan gitmem lazım veya bu kişiyi göndermem lazım gibi gibi bir gündemin olacağını gösteriyor. Ama daha sonra e, bunu daha sonra ya düşünmeden hareket edeceksin, bir anda karar vereceksin ve bunu yapmak için de e, hemen harekete geçeceksin. Ama daha sonra belki yanılabilirsin, pişman olabilirsin. O yüzden bu dönemde özellikle e, bir yolculukla olabilir, bir yer değişimle olabilir e, ve bir iş değiştirmek olabilir. Bu konuyla ilgili lütfen biraz daha düşünmeden hareket etme. Hani böyle yaparsam daha iyi olur, hedefime ulaşırım, işte efendim tuttuğumu koparırım, işte efendim neydi efendim, e, belki hedefim, istediğim o hedefe doğru giderim. Ama diyor ki belki de zamanı değil, şu anda değildir. Ee, evet, belki bunu yapman gerekiyor. Yap, evet, bir risk al, yap ama e, bu şu anda değil. Belki önün kış, o yüzden olabilir. Belki çoluk çocuğun varsa eğitim hayatı vardır. Belki, belki, belki. Evet, sen bir risk alıyorsun. Tabii ki risk almadan bilemeyiz ama bazen de hani insan der ya, şu anda zamanı değil bence gibi. Senin için de öyle olabilir. Daha sonra pişmanlık duyabilirsin. Evet.
Ama e, daha sonra belki bir süre sonra, birkaç ay, yani kış geçtikten sonra olabilir. E, daha sonra bu durum bakın bir köprü kurulacak gibi bir durum olacak. Olaylar, mesafeler aza indirilecek veya engeller aza indirilecek, konular hani daha iyi bir şekilde e, bir birleşme e, olacak gibi gözüküyor. Ve bu konuyla ilgili de şansın artık tıkır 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 işleyecek. İşte doğru zaman, doğru zaman, doğru yer, doğru saat, doğru zaman. Yani bazen de burada akışa bazen kendimizi bırakmamız lazım. Boşuna konuşmalar etmelere kafamızı yormamamız gerek. Ve bu konuyla ilgili doğru zaman geldiği zaman zaten akış bir şekilde akıyor ve her şey yoluna giriyor olabilir. Evet, daha sonra tabii ki bu geçişten herkes geçiyor. Sen de geçeceksin, başkası da geçecek, o da geçecek, bu da geçecek. Her şey olabilir. Karşılaştığınız bir insanla bir sohbetiniz olacak, güzel ve hoş geçecek. Her şey ne kadar burada olursa da sen burada diyorsun yani, evet ben bir şekilde burada bakıyorum. Bakın geriye doğru bir bakış var. Yani bir yere gidiyorsun ama geride aklın kalıyor. Yani hanede aklın kalıyor olabilir. Sevdiğin kişide aklın kalıyor olabilir. Ailedeki kişilerde aklın kalıyor olabilir. Ama buraya gitmek zorundayım. Belki bir iş için gitmek zorundayım farklı bir şekilde. Ama arkada da e, aklın kalacakmış gibi bir durum yaşayabilirsin Oğlak Burcu. Evet, bu konuyla ilgili özellikle baktığımda arkadaşlar, yani hayatımda artık e, bazı şeyleri e, çabalıyorum, ediyorum. Bunun tabii ki e, emeğimi görmek istiyorum veya da artık bir sonunu göreyim. Hani ne oldu, ne yaptı, bu kadar çabaladım, ettim, bunun e, sonu nereye gidiyor, bunu görmek isteyebilirsin. E, burada güzel gelişmelerin de aslında olacağını, bu konuyla ilgili bir e, güzel gelişmeler de olabilir. Bir yandan da burada diyor ki bakın bir mikrofon var. Bu mikrofon kime verilecek? Bu mikrofonda kim nasıl bir duyuru yapacak, ne söyleyecek? Yani e, önemli olan buradaki durum o mikrofondan nasıl bir ses tonuyla ne konuşulacak? Nasıl bir e, ses tonuyla değil, hatta burada karşıdaki kişilere ne söyleyecek gibi bir durum var. İkili ikili günler sizin için çok önemli olabilir. İki vakit çok önemli olabilir. İkinci hafta çok önemli olabilir. Ayın ikisi, on ikisi, işte efendim yirmi ikisi gibi günler belki sizin için bir aile evi, ailede bir önemi olabilir. Bir de burada arkadaşlar Şunu söyleyebilirim ki e, burada belki de sizden bir şeyler e, alıp kaçan bir insan olabilir. Yani bir haksızlığa uğrayabilirsiniz. Kandırılabilirsiniz her şey yoluna giderken. Hiç beklemediğiniz bir insanın e, bir tuzağına düşe, tuzağına e, düşebilirsiniz. Yani buradaki kişinin pek e, bu kişi yani hani böyle bakıldığında da siz olmasanız pek iyi niyetli olmadığı gözüküyor. Yani siz burada başka şeylerle ilgilenirken o zaten alacağını almış, kaçıyor olabilir, gidiyor olabilir. Yani burada bir sizin hakkınızı e, yiyen bir insan olabilir. Hakkınızı vermek istemeyen, kaçan bir insan olabilir. Özellikle bu konularla ilgili bir gündeminizin olacağını gösteriyor Aralık ayı. Yani burada hakkınızı alamayabilirsiniz. Hakkınız yenilebilir. E, ondan sonra efendim istediğiniz o, o parayı alamayabilirsiniz. Ve bu durum uzun zamandır belki de bu konuyla ilgili gerçekten bu yoldan gitmek istiyorsunuz, geçmek istiyorsunuz. Başka yere gitmek istiyorsunuz, belki bekliyorsunuz. Yani e, burada istediğiniz parayı alamayabilirsiniz gibi bazı konular biraz sizi yani bir haksızlığa uğramada var, dikkatli olmanızda fayda var. Anlatabildim mi? Siz başka şeylerle uğraşırken bir başkası daha neler yaptığını daha sonra fark edebilirsiniz. Yani burada hakkınızı yenildiğini anlayabilirsiniz. Evet, biraz dedikodular da var gibi gözüküyor söyleyebilirim. Bakalım kartlar bize nasıl bir yol gösterecek, nasıl ışık tutacak bize arkadaşlar. Bir de kartlara da bakalım. Burada bizi gerçekten destekleyen, hani buna buna dikkat edin diyen kartlar mı? Yoksa yok, tam tersine. Aslında her şey yolunda. Evet, onları aşacaksınız diyen kartlar mı? Evet, bu birinci dönem, yani bir hafta. E, bu ikinci hafta. Kesin bir yolculuk var size. Bu üçüncü hafta ve bu da dördüncü hafta. Harika kartlar geldi. Bizi desteklemiyorlar. Sadece burada bırakmakta zorlandığınız veya e, enerji olarak size bağlılık taşıyan birileri olabilir. Sizi bırakmak istemiyor olabilirler. Siz burada bırakmakta zorlandığınız e, bir diğer durum, kişi, ev veya ne bileyim hane, iş olabilir. Bu konular biraz sizi zorlayacakmış anladığım kadarıyla.
Evet, birinci dönemde buradaki döngü diyor ki bir artış var hayatınızda. Bir artış olacak. Bakın yollarda vardı. Bu artış genişleyen enerji döngüsünde ilerleyeceksiniz. Bir yer alabilirsiniz, toprak alabilirsiniz, başka yere gidebilirsiniz, ev yapabilirsiniz, e, ona ev alabilirsiniz. Daha artacağını, daha genişleyeceğini gösteriyor. Yani bu konuyla ilgili hayatınızda güzel gelişmelerin olacağını, hayatınızdaki o, bu döngü içinde enerjinizin artı, artı, artışa geçeceğini, genişleyen bir e, enerji döngüsü içinde e, gerçekten burada e, artık ne istiyorsanız, ev mi almak istiyorsunuz, toprak mı almak istiyorsunuz, yazlık mı, çiftlik mi, artık ne düşünüyorsanız bununla ilgili güzel bir gelişmenin olabileceğini gösteriyor hayatınızda. E, ikinci haftada baktığımda olayları öyle bir güzel yöneteceksiniz ki bir yolculuk gözüküyor. Artık bavulunuz hazır. Bu yolculuğa çıkılacak. Yani artık öyle böyle yok ki burada da bir yolculuk vardı zaten. Bu yolculuk sizin için çok hayırlı bir yolculuk olacak. Çiçekler var burada. Hareketli bir süreç sizi bekliyor. Bu yolculuk sizin için çok hayırlı olacak. İkinci hafta bir yolculuğunuzun olacağını gösteriyor. Olaylar sizi bu yola doğru itecek. Yani bu hareketli bir sürece doğru ilerleyeceksiniz gözüküyor. Üçüncü hafta baktığımda hak ettiğiniz değeri göreceksiniz. Bilincinizde ben zaten bunu hak ediyordum. Gerçek değerimin farkına vardım. Veya benim de gerçek değerimi anlayan kişilerle bu yolda yürümek istiyorum. Bana hak ettiğim değeri veren kişilerle olmak istiyorum. Çiçek alabilirsiniz. Çok güzel haberler alabilirsiniz. Yine burada bir evle ilgili arkadaşlar bir gündeminiz olabilir. Burada da vardı. Ev almak, işte efendim çiftlik almak, e, ne bileyim belki köyünüzde bir yer almak olabilir. E, bu konular e, çok fazlasıyla üçüncü haftada ama burada hak ettiğiniz değerinizi göre vererek veya görerek veya karşınızdaki insanlar da sizin hak ettiğiniz değeri size vererek e, bu yolda ilerleyebilirsiniz. Ve dördüncü hafta, dördüncü haftada burada arkadaşlar yine burada bilincinizde artık ben iyimserim, kendime güveniyorum, kollarımı açıyorum, güneş buradan doğuyor, etrafımda meyveler ve yeşillik, yine bakın hep yeşillik ve bu konuyla ilgili parlak bir geleceğe kollarımı açıp ve sarılıyorum ve istiyorum da bilincimde. Ben bunu hak ediyorum. Ben bütün iyimserliğimle parlak geleceğe kollarımı açarak ve onu kucaklıyorum dediğiniz bir bilincinizde olacaksınız arkadaşlar. Belki de bu çıktığınız hareketli bu yolculukta gittiğiniz yerde çok iyi karşılanabilirsiniz.
Yeşillik biliyorsunuz ene oksijendir, sağlıktır, şifadır. Ondan sonra e, ayrıyeten e, burada biliyorsunuz dördüncü çakramızdır, sevgidir, aşktır. E, ayrıyeten arkadaşlar daha böyle sağlıklı süreçlere gireceğinizi, e, para konusunda da bir o kadar e, rahatlayabileceğiniz süreçler sizi bekliyor gördüğüm kadarıyla. Hayatınıza da bir insan girebilir. O insanla birlikte daha böyle sağlıklı, iyimser, daha güzel günler, belki aynı eve taşınmak, aynı ev kurmak, yuva kurmak, ev almak, bir arada olmak olabilir. O kişiye doğru yolculuk yapmak olabilir gibi gündemlerinizin çok yoğun olacağını gösteriyor. Evet, tabii ki siz böyle güzel şeyler yaşarken de yine de dikkat etmekte fayda var. Çünkü buradaki kişinin pek niyetinin de iyi olmadığını söyleyebilirim. Bir kandırma olayına denk gelmemeye dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.